İsmim Enes Sait Zengin. Kırşehir'de yaşıyorum. Daha önce yurt dışında yaşadım. Beş tane şirketimiz var orada. Orada da hep yöneticilik vasfında çalıştım. Temizlik olsun, inşaat olsun, kiralama olsun, güvenlik şirketlerimiz olsun. Hep oradaydık. Yüreğimde hep bir memleket hasreti vardı. Musa Gül Hastanesi'ni açarak sağlık sektörümüze imzamızı attık.
Peki e, Enes Bey, Özel Musa Gül Hastanesi olarak deprem bölgesine bizzat gittiniz. Peki vatandaşların en çok ihtiyacı olduğu neler vardı?
Ee, ilk gittiğimizde biz bir hafta aralıkla gittik. Cuma gününden gittik, aşağı yukarı cumartesi pazara kadar hep oradaydık ve yardım ettik sağlık personelimizle. Ee, ilk gittiğimizde gıda götürdük. Konserveler, bebek mamaları, bebek bisküvileri, daha çok yiyecek şeyler. Mesela hazır çiğ köfte aldık, dürümler. Orada insanlara dağıttık bir değişiklik olsun diye. İkinci gittiğimizde de köylere gittik. Ekinözü köyüne, birkaç tane daha köy vardı. İsmi şu anda aklımda değil. Ee, orada da yakıt götürdük. Yakıt niye götürdük derseniz, e, arabaların içinde kaldıkları için insanların yani benzin vermiyorlar. yüz T L üzeri benzin vermiyorlardı insanlara. Onlara yirmi beş litrelik depoladık, dağıttık tek tek ve kömür götürdük, soba götürdük.
Yani Özel Musa Gül Hastanesi olarak oldukça deprem bölgesine katkı sağladınız.
Evet, halinde sağlamaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Geçen bir yardımımız oldu veyahut da ilimize gelen birilerine devamlı yardım etmeye çalışıyoruz. Ev bulmada, e, diyelim koltuk alınacak, koltukta bir destek sunuyoruz. Yani elimizden gelen her desteği sunuyoruz.
Enes Bey, Özel Musa Gül Hastanesi olarak e, enkazın altından bir köpek çıkarttınız, bir can kurtardınız. Sadece insanlara değil, e, hayvanlara da dokundunuz. Peki neler söylemek istersiniz?
Ya orada bir köpek bulduk enkazın altında. E, çok pis bir vaziyetteydi. Onu ondan sonra araçlarımızın bir tanesinin içine koyduk. Kırşehir'e getirdik. Burada e, veteriner İsmail Bey sağ olsun yardımcı oldu. Temizliğini yaptı, aşılarını yaptı. Biz de ona bir sıcak yuva vermeye çalıştık.
Ee, Ekin ismini neden koyduk derseniz, Ekinözü köyünden bulduğumuz için Ekin ismini verdik. Aslında ekip olacaktı hep birlikte gittiğimiz için hastane ekibi olarak. Ama Ekin diye karar verdik köyün ismi olduğu için. Yani hem insanlara hem hayvanlara bir de şunu söylemek isterim. Yani gerçekten dışarıda bir kedi gördüğümde, bir köpek durduğumda arabaları durdurduk ve her yere yemekler koyduk, mamaları koyduk, açtık ve önlerine koyduk. Yani son olarak ne söylemek isterim? Hepimize geçmiş olsun ama inanıyorum ki bu felaketin altında kalkacağız.